Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle şok cüzdan ve aktivasyon yıldız kullanımı ile ilgili bir video çekeceğiz. CEPTE ŞOK uygulaması üzerinden yaptığımız bu işlemi öncelikle Play Store'dan CEPTE ŞOK uygulamasını indiriyoruz. Daha sonrasında CEPTE ŞOK uygulamasına girerek öncelikle kullanıcı kaydı yapmamız gerekiyor. Kullanıcı kaydı için CEPTE ŞOK ekranından hesabım, daha sonrasında lütfen giriş yapınız ekranından yeni üyelik oluştur ekranına giriyoruz. Buradan cep telefonu numaramızı yazıyoruz öncelikle. Cep telefonu numaramızı yazdıktan sonra telefonumuza bir aktivasyon mesajı gelecek. Aktivasyon mesajında yer alan kodu yazdıktan sonra ad soyad ekranına ve e-mail adresini dolduruyoruz. Aşağıda sözleşmeleri. Evet arkadaşlar, bu şekilde aktivasyonu yaptıktan sonra CEPTE ŞOK uygulamasına giriş yapıyoruz. Daha sonrasında yapacağımız işlemler şu şekilde. Öncelikle ana ekrandan veya hesabın menüsünden adreslerin bölümüne giriyoruz. Adreslerin bölümünde yeni adres oluştur dedikten sonra haritadaki iğne imlecini adresimizin bulunduğu koordinata sürüklüyoruz. Ve adresin konumu doğruysa teslimat bölgesini onayla dedikten sonra bu şekilde adresimiz kaydediliyor. İkinci olarak ödeme yöntemlerim ekranından yeni kart ekle butonuna tıklıyoruz. Buradan kart bilgilerimizi giriyoruz. Kart bilgilerimizi ekle diyoruz. Onaylandıktan sonra kart bilgilerimiz ekleniyor. Ve en son yapacağımız işlem de şu şekilde oluyor. Normal herhangi bir alışverişimizden sonrasında eğer ki şok cüzdandan ödeme yapmak istiyorsak öncelikle ana ekranda cüzdanım ekranına tıklıyoruz. Cüzdanıma tıkladıktan sonra bakiye yükle ekranından eklediğimiz kartı seçerek istediğimiz tutarda yükleme yapıyoruz. Bu şekilde tutarı seçip kartımızı seçip yükleme yap dediğimiz zaman şok cüzdana yükleme yapılmış oluyor.
Yükleme işlemini tamamladıktan sonra herhangi bir alışverişimizi bu şekilde sepete tıklayıp sipariş tamamla dedikten sonra bu şekilde bir menüye aktaracak bizi. Buradan adrese teslim butonunu, sonrasında da eğer ki şok cüzdanımızda bakiyemiz varsa buradan promosyon menüsünden şok cüzdan bakiyesini seçiyoruz. Şok cüzdan bakiyesini seçtikten sonra da siparişi tamamla dediğimizde siparişimiz tamamlanmış oluyor. Şok cüzdanın özelliği ise yüklediğimiz, şöyle reklamda gördüğünüz üzere arkadaşlar, her 100 TL'lik yüklemede bir şok yıldız kazanıyoruz. Her bir şok yıldızının karşılığı ise 1 TL'ye karşılık geliyor. Bu şekilde her yüklediğimiz, her harcadığımız 100 TL'de 1 TL hediye kazanmış oluyoruz. Şok cüzdan, şok hesabın aktivasyonu bu şekilde oluyor. Siparişte sepetimizden siparişimizi ekledikten sonra promosyon menüsünden şok cüzdanı seçerek sözleşmeyi onaylayarak siparişi tamamlıyoruz. İyi çalışmalar.